Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir takipçimin anlatımını yapmamı istediği bir örneğimiz var sırada. Karanfil modelimiz gördüğünüz üzere şu şekilde, ütü yapmadım henüz. Şu boncuk gördüğünüz yerlere pul da koyabilirsiniz. Şimdi sayılarını bunların farklı yaptım. Görün istedim. Bunu az doldurdum. Yani 6 tane doldurdum şu gözeneklere. Bu gözeneğe de 10 tane doldurdum. Bu bana az geldi. Bu bana çok geldi. Şimdi başlarken bu ikisinin de tam ortasının sayılarını başlayacağım. Yeşil yapıyoruz. Yapıp yapıp bu şekilde. Daha sonra tülbentimiz hangi renkse şu kısımlarından kutucuk kutucuk trabzan yapıp tülbentimize öyle dikiyoruz. Eğer tülbentte kullanacaksanız. Şimdi bir miktar zincir çekelim. Şu mesafe için. Gözüküyor herhalde. Bir. Ben ölçülü yapıyorum. Sayılı yapmıyorum zinciri. Bayağı mesafe olduğu için aklımda tutamam. Şöyle ölçün. Şu biraz fazla, birkaç tane sökeyim ondan. Tamam. Bu derece. Şimdi şöyle bir ayar yapmam lazım. Toplu iğneyi oraya koydum ki bir. Yani buradan yukarısını sayılı yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şimdi çıkarabilirim. Şöyle.
Böyle ölçülü yaptığınız zaman şu arası mesafesi aynı kalacaktır. Yani biri büyük biri küçük olmayacaktır. Göz kararı olmadığı için, sayılı olduğu için hepsi aynı düşecektir. Şimdi dolduralım burayı. 10 tane trabzan dolduruyorum ben. 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 10 tane doldurduktan sonra 1 2 3. 3 tane kutucuk yapacağız buraya. 1 2 3 1 2 3. Bakın 3 tane kutucuk yaptım. Şimdi diğer tarafı dolduruyorum. Orayı da 10 tane doldurup yeşil kısmım bitmiş olacak. Bu şekilde yeşili yapıp çiçekleri sonra yapabilirsiniz. 2, 4, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi 1, 2, 3 yapıp dibe batıyorum. Şu şekilde. 3 tane de şuraya bir sap oluşması için şöyle bir mesafe olsa yeterli. 1, 2, 3, 4, 5. Burayı sayısız çekiyorum zincirini. Sadece sökülmesin diye. Şu an yeşil yapmayacağım zaten. Direkt çiçeğe geçeceğiz. Bu kadar yeter, sökülmesin. Elim takılıp da. Dediğim gibi mesafe, siz ayarlayabilirsiniz mesafeyi.
Şimdi beyaz kullanacağım ben. Daha doğrusu krem, krem, kırmızı, krem, kırmızı diye devam edebilir. Sadece kırmızı da kullanabilirsiniz. Tülbentiniz kırmızıysa dediğim gibi tülbente dikecekseniz şuraya kırmızı kutucuklar yapıp öyle dikebilirsiniz. Evet. <clears throat> Düz yaptığımız yerden başlıyorum. Yani tersinden başlamayın. Evet, başlıyorum şimdi. Bağladım. Ve takıldı, bağlayamadım. Evet, şu şekilde olabildiğince kenara çekin onu. 1, 2, 3. Bir tane dolayıp iki seferde çıkıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Dediğim gibi buna 6 doldurdum, buna 10 doldurdum. Ve şu an ikisinin ortasını yapmak istiyorum. Benim için ideal olan o ama siz tabii kendiniz bilirsiniz yine. Hangisi size uygun olursa ondan yapabilirsiniz sayılarını. 2, 4, 7 ve 8.
Evet, ben tamamladım. 8, 8, 8 her bir kutucuğa. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane tığımın üstüne alıp 5 seferde 1, 2, 3, 4 ve 5 seferde çıkıyorum. Şimdi boncuk yerleştireceğim. Ben boncuk yerleştiriyorum. Siz pul yerleştirebilirsiniz. Benim pulum şu an elimde yok, küçük pul. Parlamasını istiyorsanız pul yerleştirebilirsiniz. Taktım. Geri çekildim. Şuraya bir çevirerek sabitleştirdim onu. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 yapıp buraya batıyorum. Yani bu kadar. Aslında bu şunlar basit. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 4 tane alıyorum. 5 seferde çıkıyorum. Her bir gözeneğe batıyorum. 5. Yine 3 tane boncuk alıyorum. Bu şekilde bağlayıp çevirip sabitledim mi? Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Diğer bir gözeneğe batıyorum. 8, 1, 2, 3 ve 4. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Fularlarınızda, takı yapmak istiyorsanız takılarınızda kullanabilirsiniz. Yani güzel bir karanfil modeli oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8.
Şöyle çevirip sabitleyin. Sabitlemezseniz sağa sola dönme yapar. Ben de dönmesini istemediğim için sabitliyorum öyle. Tek tek şu gözeneklere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biraz şurası oyalayabilir. O yüzden ama yapıldıktan sonra güzel düşüyor. Tekrar 3 tane. 7 ve 6, 7, 8. Şurada düğüm var. Bir dakika. Boncuk geçmiyor. Evet, düğümü açtım çünkü boncuk geçmiyordu. Büyük bir uğraş sonucunda 7 ve 8. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 6, 7, 8, 2, 3, 4. 7 ve 8. Evet, son bir tane. 8. Boncuğumuzu da yerleştirdikten sonra sabitliyoruz ve 8 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane yapıp artık bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, karanfilimiz bu. Şu biraz küçük. Yani sayısı az. Bu biraz fazla. Bu tam ortası. Bu küçük, bu büyük, bu orta. Dilerseniz hangisinden yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Size kalmış. Ve şimdi şu kutucuğu da yapalım isterseniz. Yani demek istediğim, şuradan bir başlayalım da bir dakika.
Takıldı tığım. Acele ettiğim için. Evet, bu şekilde. Bakın. Tabii tülbentiniz hangi renkse bu şekilde dikebilirsiniz tülbente. Kırmızı ise tülbentiniz bu krem yeri kırmızı yapıp öyle dikin tülbente. Şu an kırmızı yok elimde, yanımda. Umarım açıklayıcı olmuşumdur. Bu şekilde karanfillerimiz. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bana yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Instagram adresim de mevcut. Oradan da mesaj olarak resim atabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.